Merhaba arkadaşlar, beşinci videomuz ile öğrenme öğretme teknikleri dersimizin çalışmalarına devam ediyoruz. doksan altıncı maddede kalmıştık. Şimdi burada öğrenme kuramlarına göre öğrenme tanımlarını ele alacağız. Davranışçı öğrenme, bilişsel öğrenme ve yapılandırmacılık öğrenmeyi nasıl tanımlamış onlara değineceğiz. Davranışçı öğrenme, öğrenmeyi şöyle tanımlamış. Gözlenebilir davranışlardaki biçimsel değişimlerdir. Pekiştirilen davranışların yinelenme olasılığı daha fazladır demiştir. Zaten davranışçı öğrenmede pekiştirme biliyorsunuz önemliydi. Bilişsel öğrenme ise öğrenme ön bilgilerle yeni gelen bilgilerin etkileşimi sonucunda oluşan zihinsel bir değişimdir demiş ki bilişsel öğrenmede de ön bilgiler önemliydi, hatırlayacaksınız yine. Bilgi edinimi zihinsel kodlamaya dayanır demiş. Yapılandırmacılık ise öğrenme deneyimlere bağlı olarak anlam yaratmadır. Öğrenme gerçek yaşam durumlarından oluşur demiştir. doksan yedi. Beyin temelli öğrenme. Beyin temelli öğrenmenin temel amacı öğrenmenin beyinde nasıl gerçekleştiğini ortaya çıkarmak olan, e, bu öğrenme modeli derinlemesine daldırma, rahatlatılmış uyanıklık ve aktif süreçleme olarak üç başlıkta açıklanır. Beyin temelli öğrenmenin bu başlıkları önemlidir arkadaşlar. Tek tek değinelim. Rahatlatılmış uyanıklık bireyin fiziksel, sosyal, psikolojik ve bilişsel olarak kendini öğrenmeye hazır hissetmesine rahatlatılmış uyanıklık denir. Buradan soru gelebiliyor. Dikkat edelim. Derinlemesine daldırma süreci bilgilerin sayfada ya da tahtada kalmayıp öğrencilerin beyninde canlandırılmasıdır. Hemen yüzüncü madde ile aktif süreçlemeden bahsedecek olursak, öğrenci bilgiyi kendi yorumlarıyla adlan, e, anlamlandırır. Şimdi nasıl soru gelebiliyor? E, mesela şöyle diyor, e, bilgilerin sayfada ya da tahtada kalmayıp öğrencilerin beyinde canlandırması, beyin temelli öğrenmenin e, hangi aşamasına karşılık gelir diyor mesela. Bu da derinlemesine daldırma yöntemi olacak cevap. Bunun gibi sorularla karşılaşabilirsiniz beyin temelli öğrenmede. yüz bir. Gardner, çoklu zeka kuramı dediğimizde aklımıza gelmesi gereken bilim insanı tabii ki Gardner'dır. Ee, aslında çok iyi bildiğimiz sekiz zeka türünden bahseder Gardner. sekiz tane değildir, daha fazladır ama en genel olarak literatürde her zaman geçen bu sekiz tanesidir. Nedir bunlar? Sözel dil zekası, mantık, matematiksel zeka. Buna sözel zeka ya da dil zekası ya da işte mantık ya da matematiksel zeka diye de ikişer, iki farklı şekilde isimlendirilebiliyor. O yüzden hepsi tire ile ikişer farklı isme sahip.
Görsel ya da uzamsal zeka denilebilir. Bedensel, kinestetik zeka yine denilebilir. Müzik ya da ritim zekası, sosyal zeka, öze dönük zeka ve doğa zekası. Aşağıdakilerden hangisi Gardner'ın çoklu zeka kuramında yer alan e, zeka türlerinden birisidir ya da değildir gibi bir soru gelebiliyor. Ya da size bedensel zeka ile alakalı e, bedensel zekası gelişmiş bireylerin özellikleri birkaç tane sıralanıp aşağıdakilerden e, hangi zeka türü e, örneklendirilmiştir gibi soruyla karşılaşabilirsiniz. yüz iki. Aktif öğrenme, öğrenmenin sorumluluğunu çocuğa bırakma ve bireysel sorumluluk alma hedefindedir. Zaten adından da anlaşılacağı gibi öğrenci aktiftir. yüz üç. Tam öğrenme kuramı Bloom tarafından geliştirilmiştir. Yine önemlidir arkadaşlar. Tam öğrenme bize kimi çağrıştırmalı? Bloom'u çağrıştırmalı ve Bloom'un çok bilinen bir taksonomisi vardır. Ondan bahsedeceğim ben size. Buna öğrenme taksonomisi denir ve Bloom'a aittir. Aklınızda kalsın. Çok önemlidir. Bunu genelde sınavda sorarlarsa şu şekilde soru geliyor. Sıralı olarak soruyor arkadaşlar. Karışık veriyor her şıkta. Aşağıdakilerden hangisi Bloom'un öğrenme taksonomisi, e, taksinomisi e, sıralı olarak verilmiştir, doğru olarak sıralanmıştır gibi bir soru gelebiliyor. O yüzden sıralı bilmenizde fayda var. İlk olarak bilgi, ardından bilgiyi tabii ki kavrama, sonra bu bilgiyi kavradıktan sonra uygulamaya geçiyoruz. Uygulamasını yaptıktan sonra analizini yapıyoruz, sentezini yapıyoruz ve en son değerlendirmeyle bitiyor, bitiriyoruz. Bu altılı altı basamak sıralı bir şekilde önemli. Lütfen dikkat edelim, sıralı olarak çalışalım. yüz dört. Dijital çağ ya da ağ toplumu ve öğrenme son yıllarda çok gündeme geliyor. Bağlantıcılık olarak geçiyor bu öğrenme türü ve geleceğin öğrenme kuramı olarak görülmektedir bağlantıcılık kuramı. Aşağıdakilerden hangi kuram geleceğin öğrenme kuramı olarak görülmektedir denilirse aklımıza bağlantıcılık gelmeli. yüz beş. Beyin temelli öğrenmede bireyin fiziksel, sosyal, psikolojik ve bilişsel olarak kendini öğrenmeye hazır hissedil-, hissetmesi rahatlatılmış uyanıklıktır. Az önce de biraz bahsetmiştik zaten. yüz altı. Okulda her öğrencinin öğrenebileceğini savunan öğrenme kuramı tam öğrenmedir. Tam öğrenme okulda her öğrencinin öğrenebileceğini savunur ki hemen az önce bahsetmiştik. Kimdi ilk akla gelen temsilcisi? Tabii ki Bloom'du. yüz yedi. Öğrenmede bilgi aktarımı yerine ağlar aracılığıyla bilginin kaynağına ulaşma ve doğrudan öğrenmeyi savunan görüş bağlantıcılıktır. Neydi bu? Geleceğin öğrenme kuramıydı arkadaşlar. yüz sekiz. Öğretimin tanımıyla devam ediyoruz.
Öğrenmenin belli bir amaç doğrultusunda başlatılması, yönlendirilmesi, kolaylaştırılması, gerçekleştirilmesi ve kontrol edilmesini kapsayan sürecin genel adıdır. yüz dokuzda ise çok basit ama çok, e, soru genelde çıkabilen bir noktaya değinmek istedim. E, strateji en öğrenme yönteminin en genel halidir. Ardından yöntem gelir ve teknik gelir. Bunları şu şekilde sorabiliyorlar arkadaşlar. Genelden özele ya da özelden genele olan sıralamasını sizden isteyebiliyorlar. Zaten son şıkta da bundan bahsedeceğim tekrar. yüz on. Öğretim stratejisi belirleme sürecindeki değişkenler. Nedir bu stratejileri belirlerken değişkenler? Öğrenme süreci, öğretmen, öğrenci, içerik, hedefler ve kurumsal yapıdır. Dikkat edelim. yüz on bir. Öğretim stratejileri üç başlıkta incelenir. Nedir bu öğretim stratejileri? Tabii ki buluş stratejisi, pardon sunuş stratejisi, buluş stratejisi ve araştırma inceleme stratejisidir. Bunlar üç önemli strate-, öğretim stratejisidir arkadaşlar. Şimdi genel olarak önemli noktalarına değineceğim bu üçünün. yüz on iki. Sunuş stratejisi. Sunuş stratejisinde aklımıza gelmesi gereken isim Ausubel'dir. İsimler de önemlidir. Çünkü soruda genelde mesela sunuş stratejisinin şimdi değineceğiz, dene-, değinecek olduğumuz özelliklerini böyle, e, anahtar kelimelerini veriyor genelde. Ve aşağıda, e, yuk-, aşağıda, yukarıda özellikleri verilmiş olan öğretim stratejisi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Ve bunların içerisinde işte Ausubel geçebiliyor, John Dewey geçebiliyor. E, dolayısıyla sizin de sunuş stratejisinin Ausubel'e ait olduğunu bilmeniz lazım ki doğru mu yanlış mı buradan keşfedebilelim. Ee, öğretmen merkezlidir sunuş stratejisi. Yani öğretmen anlatır, öğrenciler dinler. En klasik haliyle verilen eğitim, e, tipidir yıllardır zaten. İletişim, ön düzenleyiciler, örnekler ve genelden özele kavramları önemlidir. İletişim, ön düzenleyiciler, örnekler ve genelden özele. Genelden özele olması yine önemli bir ipucudur sunuş stratejisi için. Kolaydır. Yani sunmak kolaydır. Öğretmen çıkar ve sunar, ya öğrenci çıkar ve sunar. Genelde öğretmen merkezli olduğu için zaten öğrencinin anlatması, öğretmenin anlatması ön plandadır. Zaman almaz. Bu onun en kullanışlı kılan tarafıdır zaten. En çok anlatım yöntemine rastlanması yine önemli bir özelliktir sunuş stratejisi için. Fakat gösteri, beyin fırtınası, soru cevap ve kavram haritaları da kullanılabilir.
yüz on üç. Buluş yoluyla öğretim stratejisinde ise Bruner aklımıza gelmeli. İkisinin de baş harfi B ile başlıyor, size ipucu olsun. Bruner buluş yoluyla, e, öğretim stratejisinin önemli bilim adamıdır. Öğrenci merkezlidir sunuş yoluyla stratejinin tam tersine. Burada öğrenciler kendileri bilgiye ulaşırlar. E, bilgi aktarılmak yerine keşfetmek ile öğrenilir. İpuçları, yeterli zaman ve araç gereçler mutlaka sağlanmalıdır. Ee, öbüründe hatırlayacaksınız sunuş yoluyla stratejide genelden özele bir ilerleme vardı. Bunda tam tersine tüme varım yöntemi ön plana çıkar. Yine buluş yoluyla e, öğretim stratejisi için çok önemli bir anahtar kelimedir arkadaşlar. En olumsuz tarafı ise zaman kısıtıdır. Yine önemli bir özelliğidir. Çünkü fazla zaman gerekir. O yüzden bu bir dezavantajdır bunun için. Örnek olay ve tartışma yöntemi ile birlikte soru cevap, örnek olay inceleme, rol oynama, e, beyin fırtınası, tartışma teknikleri kullanılabilir. yüz on dört. Araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi dediğimizde ise aklımıza kim gelmeli? Tabii ki John Dewey gelmeli. Bilimsel araştırma basamaklarının öğrenilmesi önemlidir bu stratejiyi kullanmak için. Birazdan bahsedeceğim ondan da. Öğretmen rehber konumdadır. Zaten buluş yoluyla öğretim stratejisinde de öyleydi, rehberdi. Araştırma ve incelemede daha da böyle ön planda rehber konumundadır öğretmen. Yine öğrenci merkezlidir. Buluş yoluyla stratejide, stratejide olduğu gibi ortak bir noktasıdır bunun öğrenci merkezli olması. Proje, gösterip yaptırma ve problem çözme sıklıkla kullanılan yöntemlerdendir. Ee, yine önemli bir anahtar bu cümle, son cümle araştırma inceleme yoluyla öğretim stratejisi için en çok proje, gösterip yaptırma ve problem çözme yöntemleri kullanılır. yüz on beş. Buluş ve sunuş stratejisinin ortak yönü ikisinin de ağırlıklı olarak bilişsel temelli olmalarıdır. Aklımızın bir kenarında kalsın. Şimdi birazdan bahsedeceğimi söylediğim bilişsel, bilimsel düşünme stratejileri, araştırma inceleme yönteminde önemliydi, hatırlayacaksınız. Nedir bu bilişsel düşünme stratejileri? Onlardan bahsedelim. Sıralı bir şekilde önemlidir. Soru gelebilir. O yüzden lütfen dikkat edelim. Öncelikle araştırma gerektirecek bir problemin hissedilmesi gerekiyor. Dikkatinizi çekmek adına son e, kelimelerin altlarını çizdim. Onlar eylemin neler olduğunu belirten kelimeler genel olarak. E, sırayı aklınızda lütfen tutunuz. Problemin hissedilmesi, İkinci basamak problemin tanımlanması. Üçüncü basamak araştırma yapılarak probleme ilişkin bilgi toplanması. Şimdi hissettik, tanımladık, bilgileri topladık. E artık ne gerekiyor? Problemin çözümüne yönelik hipotezler kurulması gerekiyor. E, hipotezleri de kurduk. Şimdi bu hipotezlerin test edilmesi gerekiyor. Testten sonra da tabii ki var olan problemlerin çözülmesi ve sonuç aşaması ile bilimsel düşünme stratejileri son buluyor arkadaşlar. Önemli bir altı basamaktır. Dikkat edelim. yüz on yedi. Öğretim sürecinde takip edilen yöntemlerin, ki bunu en son maddede az önce söyleyeceğimi belirtmiştim. Nasıl soru geliyor? Ee, öğretim sürecinde takip edilen yöntemlerin genelden özele sıralaması aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bunları karışık olarak veriyor. Mesela genelden özele dediğimizde hemen şekil aklımıza gelsin. En genel dış çeperi ne olarak söylüyorduk? Strateji. Onun içerisindeki çeper yöntem, çekirdek ise teknikti. Eğer bize genelden özele sıralamayı isterse strateji, yöntem ve teknik olarak var olan sıralamanın olduğu şıkkı işaretlememiz lazım. Tam tersi özelden genele sıralamayı da isteyebilir. O zaman da tam e, bunun tersi olarak teknik, yöntem ve strateji sıralamasını seçmemiz gerekir. Bu dersimizin de vizeye kadar konuları bu şekilde arkadaşlar. Umarım faydalı olacaktır. Ee, size şimdiden sınavınızda başarılar diliyorum. Bir başka videoda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.